Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Osmanlı yenilmişti. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve işgaller başladı. İzmir'e Yunan askerleri, güneye Fransız ve İtalyan birlikleri, Karadeniz'e İngiliz güçleri çıktı. Anadolu'da halkın morali çökmüştü. Ancak bu çöküş uzun sürmedi. Kemal Paşa, milli direnişi başlatmak üzere 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Ardından Havza ve Amasya'ya geçerek millete çağrıda bulundu. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu söz Kurtuluş Savaşı'nın temel ateşiydi. Erzurum ve Sivas kongrelerinde önemli kararlar alındı. Vatan bir bütündür, bölünemez. Millet kendi kaderine kendisi karar verecek. Bu kararlarla ulusal direnişin çerçevesi çizildi. İstanbul işgal altındaydı. Kemal, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak milli iradeyi resmen kurdu. Artık savaş milletin meclisi tarafından yönetilecekti. Kuvayi Milliye birlikleri dağınıktı. 1920'de düzenli ordu kuruldu. İlk büyük başarılar 1921'deki birinci ve ikinci İnönü zaferleri oldu. İsmet Paşa'nın Türk milleti maküs talihini yenmiştir sözüyle bu zaferler milletin moralini yükseltti. Yunan ordusu Ankara'ya doğru ilerlerken Kemal Paşa başkomutan oldu. 22 gün 22 gece süren Sakarya Savaşı sonunda Türk ordusu büyük bir zafer kazandı. Atatürk'ün sözü, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Son olarak 26 Ağustos 1922'de büyük taarruz başlatıldı. Türk ordusu Yunan birliklerini büyük bir bozguna uğrattı. 30 Ağustos'ta Başkomutanlık Meydan Muharebesi kazanıldı. 9 Eylül 1922'de İzmir kurtarıldı. Bu an Kurtuluş Savaşı'nın fiilen zaferle sonuçlanmasıydı. Savaş bitti, sıra barışa geldi. 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması imzalandı ve Türkiye'nin sınırları ve bağımsızlığı tüm dünyaca tanındı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Böylece Kurtuluş Savaşı, yeni bir devletin doğuşunu sağladı.